İstanbul Küçükçekmece'de yaşayan yaşlı bir adam bir günde sokakta kaldı. Nedeni altmış iki yıldır yaşadığı gecekondusunun tapusunun olmamasıydı. Bölgedeki arsa sahipleriyle kentsel dönüşüm anlaşması yapan müteahhit o gecekonduyu yıktı. doksan iki yaşındaki İsmail Balaban gözü yaşlı halde sokakta kaldı. Canan Marangöz ve Okan Yalçınkaya da bugün o mahalledeydi. Yaşlı adamı evsiz bırakan dönüşüm kavgasının perde arkasını araştırdılar.
Hem milletin evini yıkıyorsunuz hem de böyle sokaklara atıyorsunuz.
Sokağa attılar beni.
Bu havada hem.
Bu havada.
doksan iki yaşındaki İsmail Balaban'ın isyanı altmış iki yıldır yaşadığı evinin kendi rızası olmadan yıkılmasına.
İki dakika içerisinde yıktılar gittiler.
Çok kötü, perişan durumda ağlıyordum.
Benim hayatımı kül ettiler. Hiç aklıma gelmedi bile olacak diye.
Balaban'ın Küçükçekmece'deki gecekondusu bölgedeki ev sahipleriyle anlaşan müteahhit tarafından yıkıldı. Yıkıma tek karşı çıkan oydu ama engel olamadı. Çünkü tapusu yoktu. İsmail Balaban altmış iki yıl önce eşiyle birlikte işte bu arsada yaptırdığı evinde yaşamaya başlamıştı. Hem de komşularıyla birlikte. Ancak yıllar sonra o ev ona dar geldi. Çünkü tapu sahibi komşuları evi yıktırmak istedi. Burası senin parasını verip aldığın yer miydi?
Buraya parasını aldığım yer. Ben tapu için uğraştım uğraştım. Ben kimseye ev yer satmadım dedi.
Adam sabahlar geliyor, kimseye zararsız burada oturuyordu.
İçeride oturuyorum, kıpırtı kıpırtı gördüm. Niye geldiniz siz dedi, sordum. Biz de ev yıkmaya geldik.
Dedikleri gibi de yaptılar.
Oo, hemen lambur lümbür ayakkabılarından bilmem neyle içeri girdiler.
Girme demeye kalmadan evi yıkmaya başladı.
Ev, ev yıkmaya başladılar.
İddiaya göre tahliye tarihine daha aylar vardı. Ancak müteahhit yıkım ekibiyle birlikte gelerek doksan iki yaşındaki adamın evini başına yıktı.
Aralığın sonuna kadar bekleyeceğiz dediler.
Aslında buranın vergisini de ödüyordunuz, parasını.
kırk sene ödedim, kırk sene.
Böyle görünce üzülüyor insan. Zorla çıkarmak niye oluyor yani? Anlamadım gitti.
Yaşlı adam ekibimize mağdur olduğunu anlatırken arsalarını müteahhite veren komşular girdi araya. Tartışma çıktı.
kırk sekiz hissedarından biriyim. Tapusu yok, hiçbir şey yok. Zaten kentsel dönüşümden yıkılacaktı.
Sakin olun.
Sakin olur musunuz? Ulan beni getirme oraya.
Onların yüzünden biz mağdur kaldık, kiralarda kaldık. Deden gezeceğine gitseydi tapusunu alsaydı.
Tartışma dakikalarca devam etti ama uzlaşma sağlanamadı.